Seni günlere böldüm. Seni aylara, daha yıllara, yüzyıllara böleceğim. Ve her zaman söyleyeceğim ki beni anla. Böyle eskitilmiş de olsa bu kalbi, minesi çatlamış bir diş gibi durduracağım karşında. Şiirler söylenir, şiirler biter. Biz bu sevdayı neresine sakladıktı? Sen ona bak da, kahverengi avuçlarına mı gözlerinin? Tam oradan mı kahverengi yağan bir aydınlığa? Bütün günler yenileşir her bekleyişte ve bütün dünler, bütün geçmişler. Kapını açarsın ki bir de hiç kimseler yok. Çaresiz, benim sana gelişim de hep böyle. Dün akşama doğru turuncu bir bulut geçti. Sonra bütün bulutlar hep birden geçti. Anılar, anılar. Belki hepsi bir kelime.